Toprak Razgatlıoğlu, sen neler yapıyorsun?
Damalı bayrağın altından geçiyor. Bir kez daha şampiyonuz.
İşte bu.
Bir kez daha şampiyonuz.
Diabolica'ya hoş geldiniz. Emre Hocam sen de hoş geldin.
Hoş buldum hocam. Sen de hoş geldin.
Toprak Jerez'de şampiyonluğu ilan etti. Aslında malumun ilanı oldu. Biraz gecikmeli oldu.
Aynen.
Aslında sezonu çok da erken bitirebilirdi. Sakatlıklar vesaire oldu ama seninle bugün bu Superbike şampiyonasını bir başından itibaren Toprak'ın kariyersel tercihleriyle beraber bir değerlendirmek istedik. Çünkü Toprak Yamaha ile şampiyon oldu 2021'de. Jonathan Rea o serisini bozdu. Özel bir şampiyonluktu Yamaha tarafı içinde. Ancak ertesi yıllarda Ducati ile beraber Bautista'nın hem zayıf kilosu hem küçüklüğü hem de Superbike'ın saçma sapan bir kuralı, yani bir insan doğduğu özellikler sebebiyle yavaş kaldığı bir denklemin olması sebebiyle Ducati'ye mağlup olmuştu. Ancak bu sene hem yeni gelen kural hem de BMW'ye geçişiyle beraber aslında şampiyon olmayı başardı. Kararın başına dönelim istersen seninle beraber. Yamaha'dan BMW'ye geçtiğinde bir kariyer intiharı gibi bakılıyordu. Çünkü BMW iyi değildi.
Aynen.
Kazanmaya yakın da bir tarafları yoktu. Podyum yapmaları bile bir olaydı aslına bakarsan. Toprak'ın o kararı nasıl değerlendiriyorsun kariyersel tercih olarak? O zaman sen nasıl bakmıştın ona?
Baştan aslında yorum yapmak herkes için daha kolaydı. Genellikle hatta millet çok fazla laf söylemişti Toprak'a. İşte kariyerini bitirdin, işte para için şöyle yaptın, böyle yaptın diye. BMW'nin dediğin gibi çok başarısı yok. Yani herkes tabii ki bu işe biraz son olduğu andaki gibi bakıyor. Çünkü BMW çok iyi bir yerde değildi sonuçta. Ama sonrasında yani ben şöyle söyleyeyim, Toprak bunu seçtiyse vardır bir şey diye düşündüm. Çünkü şunu hatırlıyorum. Geçen sene hangi hafta sonuydu? Magny-Cours olabilir. Hatırlamıyorum tam hangi yarış olduğunu ama bir yarış haftasından sonra BMW bayağı iyi geçirmişti. Böyle sezonun hafif orta civarındayken iyi bir hafta sonu geçirmişlerdi. Ertesi haftada biz işte pistte Toprak'la buluşmuştuk Akyazı'da. Orada mesela bayağı gözleri parlıyordu BMW'nin o başarısından <laughs> sonra. Yani daha orada net değildi hiçbir şey. İşte Yamaha'da mı kalacak, farklı bir takıma mı gidecekse öyle diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa affola. Oradan belliydi hani Toprak'ın bir şeyler aldı. Yani BMW motosikletiyle alakalı o zaman hep konuştuğu şey şuydu. Hani bence sağlam bir temeli var. Bu söylediğim geçen sene bu arada. Bence sağlam bir temeli var. Bunun üzerine gidilirse iyi şeyler çıkabilir diye düşünüyordu. O yüzden yani benim kafamda hiç şey olmadı. Acaba kötü bir şey olur mu? Yani benim kafamdaki tek şey şuydu. Senenin başına herhalde bir şekilde atar kendisi ilk 5'e. Ondan sonra da hani önümüzdeki seneye yakın bir şekildeyken daha farklı iyi şeyler görürüz diye düşünüyordum. Başlangıçta ben öyle değerlendirmedim. Genel olarak bilmiyorum. Belki ikili ilişkide olduğu için <laughs> olabilir. Çok acayip öyle düşünmedim. Başlangıçta tabii ki kendisinin ne derler ona konfor alanından çıktı. Bu her zaman için bir risktir. Motor sporlarında hangi takımdan hangi takıma geçerseniz geçin. Mesela Jonathan Rea bu sene Yamaha'ya geçti Kawasaki'den ve sonunda ne olduğunu da gördük. Yamaha ile bu sene korkunç bir sene geçirdi. O yüzden başlangıçta ben açıkçası Çok da acayip şüpheyle bakmadım Toprak'ın geçişine. Orada bir kan değişimi gerekiyordu. Taze kan gerekiyordu. Takım değiştirmesi lazımdı artık çünkü Yamaha tarafı çok fazla alışmıştı. Sürekli podyumlar yapılmasına buna mutlu oluyorlardı. Ama şampiyonluk için mücadele edemiyorlardı günün sonunda. Buna rağmen mutlulardı işte. Toprak'la aslında ilk ayrım yaşadıkları kısımlardan biri de buydu. İşte bazı o MotoGP testlerinde yaşanan bir takım skandallar da var deyip problemler de var. Başka zaman daha detaylı da konuşulur onlar. Günün sonunda bu kısmı toparlamak gerekirse bence sonuna kadar lazımdı. Her iki taraf için de artık yeni bir sayfa açmak, yeni bir yolda ilerlemek gerekiyordu geçtiğimiz sene itibariyle.
Şimdi BMW motorunu biraz değerlendirdik ama Toprak için de kolay bir geçiş olmadı. Çünkü Toprak'ın çok unik bir fren tarzı var.
Evet. Ki ilk yarışlarda bu arada çok zorlandı. Phillip Island'daki yarışta doğal olarak bir ayar bulman lazım. Bunun için test geçirmen lazım. Yarışlara çıkman lazım. Özellikle yarışlarda zaten onu anlarsın. Yarıştaki stiline beraber oturtacağım bir şey. Phillip Island'da mesela zorlanmıştı Toprak ki Phillip Island'da zor da bir pist. Rüzgarın etkisi mesela rüzgarda çok hassas davranıyordu o zaman motosiklet. Çok fazla viraj içine kendisi istediği gibi atamıyordu Toprak. Gaz açmayı da istediği gibi yapamıyordu.
Ya şöyle bir örnek verebiliriz. Maverick Vinales Yamaha'dan Aprilia'ya geçtiğinde MotoGP'de bir sene ortalıkta yoktu.
Evet.
Yani paspas olmuştu Alex Espargaro'ya karşı. Geçişin ne kadar zor olduğunu aslında gösteren örneklerden bir tanesi. Ama Toprak bunu 2-3 yarışta halletti. Şimdi sen Toprak'ı böyle birebir çok daha iyi tanıyan, hatta test pistine gidip onun <laughs> sürüşlerini izleyen birisin. O geçişi nasıl yorumlarsın?
Ben o kadar da hızlısını ben şahsen beklemiyordum. <laughs> Yine iyi bir şey yapması beklemiyordum. O kadarını ben beklemiyordum şahsen. Çünkü şöyle bakmak lazım bir de olaya. Sezonun açılışı 3 yarışa çıktı Avustralya'da. Sonra İspanya'ya gitti ve Ducati'nin gerçekten çok güçlü olduğu bir pistte 2 tane zafer aldı. Ve bir tanesi bunun iyi ki yine iyi bir sağlam bir galibiyeti tabii ki ama ikincisi tamamen sansasyoneldi. Yani Ducati'lerle yarışın başından sonuna kadar Ducati'lerle mücadele edip aldığı bir zaferdi. Adaptasyonun zaten özellikle Yamaha ile beraber yarıştığı dönemde de iyi olduğunu biliyorduk Toprak'ın ama bu kadarını ben şahsen beklemiyordum. Ama belirli açıdan biraz Yamaha'nın kötü durumda olması, düzlüklerde özellikle mücadele edemeyecek durumda olması bu sefer Toprak'ı kendisinin de söylediği gibi bu sefer viraj performansını daha da geliştirmeye itti. Yani oradan o farkı yaratmış oldu.
Evet.
BMW'ye geçişinde de işte dediğim gibi yani çok ayrı bir yetenek. Aslında hani biz bazen hani insanlar şöyle düşünebiliyor. Ya acaba hani bizden biri diye mi, Türk diye mi hani çok işte abartıyor muyuz falan, alakası bile yok abi. Gerçekten Toprak'ın şu an ortaya koyduğu şey iki teker tarafında çok acayip hani eşi benzeri olmayan bir şey neredeyse.
Ya ben hatta insanlar öyle düşünmesin diye böyle hani biraz da belki yanlış bakış açısı ama Toprak'ın hani yaptıkları böyle inanılmaz değilmiş gibi görmeye çalışsam da inanılmaz bir şey yaptı gerçekten.
Öyle abi öyle, evet.
Yani bunun kaçarı yok gerçekten. Ve bir noktadan sonra şampiyonayı domine etti.
Aynen.
Arka arkaya yarışlar kazandı. Hani Verstappen'in 23 sezonu gibi bir şey oldu ve şöyle bir şey var. Hiçbir yerde hata yapmıyordu. Yani hatasız bir şekilde sürüyordu ki bu hani iki teker çok zor bir şey.
Çok zor bir şey.
Çünkü düşmek ne kadar kolay görüyoruz yani mesela bu senede MotoGP'den de görüyoruz.
Toprak bu sene yani yarış esnasında bu Magny-Cours bir tarafa koyuyorum antrenmanda yaşadığı yarış esnasında bu sene düşmedi. Yani geçen seneden de hatırladığım sadece işte Çekya'daki yarışta lastiği patlamıştı.
İnanılmaz bir şey bu.
Yani o da zaten onunla alakası olmayan bir şey. Hani hatırladım yarış içindeki son birkaç düşüşü, son iki tanesi zaten yanlış hatırlamıyorsam o lastik patlamalarından kaynaklıydı. Hani öyle bir şey de yaşamıyor. Yani nazar değmesin. Bu sene dediğim gibi öyle bir üstünlük de kurdu. Mesela Alvaro Bautista, en başta da söyledim, bu ağırlık dengeleme olayına kadar uçuyordu kaçıyordu geçen sene gerçekten. Yani şimdi tabii ki rakipleri de küçümsememek lazım bir yandan. Onu da göz ardı etmeyelim. Hani önemli bir isim neticede ama bu sene belirli koşulda bazı şeyler dengelenmeye çalışıldığında bu ağırlık dengelemesi hususuyla beraber Bautista bir anda ortadan kayboldu. Ki Bautista'nın bence orada kaybolmasının ana sebeplerinden bir tanesi bu arada bu ağırlık dengelemesinin dışında Bulega'nın da bir yandan iyi çıkması, Bulega'nın da çok iyi bir çıkış gerçekleştirmesi. Çünkü çaylak bir sürücü, motosiklette daha ilk sezonunda, ona rağmen son şampiyona karşı, hatta son çifte şampiyona karşı harikalar yarattı. O yüzden yani bunlar da etken oldu o tarafta. Hani Toprak'ın kurduğu dominasyonda kendisinin iyiliği kadar biraz Bautista'nın lan ne oluyoruz şekline düşmesinin de etkisi var. Çok çabuk kayboldu.
Aynen öyle ve ana rakiplerinden biri kaybolunca, yeni birisi çıkınca Toprak domine etti ve çok rahat bir şampiyonluk aslında geliyordu. Lakin sakatlık durumu oldu.
Aynen öyle.
İki tekerde bütün vücudunu kullanman gerektiği için aslında sakatlık gerçekten çok zor bir şey atlatması. Orada da hemen dönüp bir şekilde yarış galibiyetini oynaması.
Orasıyla alakalı da şey ekleyeyim bu arada. Dominasyon kısmında çok hızlı geçiyormuşuz gibi olmasın. Şimdi 13 yarışlık üst üste bir kazanma rekoru ve o kazanma rekorunu sen ortaya koyarken sanırım 13. yarışı aldığında totalde de 15. galibiyetiydi bu. O civar bir şeydi sanırım. O raddede üst üste 13 yarış kazanmışsın ve takım arkadaşın veya diğer işte Bonomo, BMW sürücüleri yani değil yarış kazanmak, podyuma yaklaşamamışlar. Neredeyse. Yani böyle bir durum da vardı. Yani bir kere çıkıyorlar, bir kere çıkamıyorlar veya çok uzun süre orada yoklar gibi bir durum da vardı. O yüzden şunu göz ardı etmemek lazım. Toprak hem takım arkadaşına karşı çok büyük bir üstünlük kurdu, hem de diğer BMW sürücüleri arasında yani acayip bir fark yarattı. O yüzden bu sezon yaptığı çok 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 önemli Toprak'ın. Yani ben ilk şampiyonluğundan bile belki de daha zor bir şey başardı aslında. Çünkü şu da önemli. Tabii ki belirli oranda motosikleti işte bir potansiyeli vardır. Onu öteki tarafa taşırsınız, bir üst seviyeye taşırsınız veya motor sporlarına genel olarak bu böyledir ama kazanma düzeni olmayan, kazanma alışkanlığı olmayan, böyle bir ritmi olmayan bir takımda yaptı bir de bunu. Bence daha da önemli kılan şeylerden bir tanesi de o. Yani kazanma alışkanlığı olmayan bir takımda bunu yapmak çok daha zoru bence. Çünkü takım belirli açıdan sonra belki de bir rehavete girebilir. Mesela McLaren tarafında Formula 1'de hafif bir üstlerinde yılların verdiği paslanmışlık vardı bu seneye kadar. Belirli galibiyetleri alana kadar hala da bence onun ceremesini de çekiyorlar. BMW tarafında da bunu sıfırdan inşa etti Toprak. Yani galibiyetleri üst üste yarış kazanma rekorunu, diğer rekorları inşa ederken bir yandan takımın o kazanma kültürünü de inşa etti aslında. Ha, yarın öbür gün Toprak'ı oradan çekip çıkarsam bu sefer bence yine bir şey kalmayacak BMW tarafında. Yani oraya onu entegre edebileceğim bir sürücü de yok. Toprak'ın şu an yapabildiğini yapabilecek bir başka ikinci sürücü de yok. Bunu nereden görüyoruz? Yamaha tarafına Jonathan Rea sürekli olarak sene başında ya işte Toprak'ın nasıl bu kadar hızlı olduğunu anladım falan diyordu Yamaha'ya geçtiğinde. Öyle olmadı, ortaya çıktı.
Hiçbir şekilde adapte olamadı çünkü motosiklete. O yüzden o 13 yarışlık galibiyet serisi Superbike tarihine de geçmiş oldu zaten kırdığı rekorla beraber. Çok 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 özel. Özellikle kazanma kültürü olmayan bir takımda bunu yapmak daha da özel. Yani Ducati'de bunu belirli oranda yapmak daha görece kolay gelebilir bence. Yine zor bir şey tabii ki bu kadar yarış kazanmak ama üst üste. Yine de bunu özellikle BMW gibi motosiklette yapmak, senin öncesinde daha kimsenin kazanmadığı motosiklette yapmak bence daha değerliydi.
Tabii daha sonra sakatlık durumu var ve oradan sonra da kazanmaya devam etti. Zaten şampiyonluk haftasında da aslında yine kazandı, yani yarış kazandı.
Evet. Hı hı.
Bu gerçekten çok zor bir şeydi. Bu geçişi nasıl düşünüyorsun? Çünkü bunu bir yere bağlayacağım birazdan.
Orada Toprak'ın açıkçası şunu biliyorum. O süreçte bir seyahat yasağı geliyor. İlk başta seyahat yasağı geldiğinde hatta arkadaşlar uyardı, bak sakın söyleme falan diye de artık konuşabiliriz onu. <laughs> Olayda geçtiğine göre. Yani uçağa binemiyordu Toprak mesela. Hani o yüzden sonraki yarışta Cremona'ya yetişmesi de biraz zordu. Kenan abi de, Kenan Sofuoğlu da onunla alakalı açıklamalar yaptı. Hani oraya yetiştirmeye çalışacağız, orada yarışmaya çalışacak diye. Ama olmadı. Yani çünkü şimdi fiziki olarak zaten yani adam öyle bir süratle vurdu ki bariyere. Bu sefer arka taraf zaten çok ciddi zarar gördü. Oradan işte bir tedavi süreci başladı falan. Toprak'ın orada dönüm noktası biraz daha anladığım kadarıyla Avusturya'daki Red Bull merkezine gitmesi olmuş. Yani şöyle söyleyeyim, Darth Vader'ın küvezi gibi böyle bir gerçekten öyle bir teknoloji merkezi var Red Bull'un. Marc Marquez falan da hep orada mesela tedavilerin oluyor. İşte diğer Formula 1 sürücüleri olsun, diğer sporcuları olsun Red Bull'un hep orada bu rejenere işlemlerini falan da orada yapıyorlar. Toprak da işte Red Bull Teknoloji Merkezi'ne, adı da daha farklıydı galiba ama öyle demiş oldum artık neyse. Daha erken gitseydim daha hızlı bir şekilde pistlere dönebilirdim şeklinde bir yorumu da vardı. O nokta kritik oldu çünkü Toprak şunun farkındaydı. O kısımda bir yarışı daha kaçırması, yani Estoril'e dönememesi demek Toprak'ın aslında şampiyonluk ihtimalini gerçekten bir kenara bırakması anlamına bile gelebilirdi. Çünkü Bulega da sezonun sonuna doğru ilerledikçe kendisini bulmaya başladı. Lastik korumayı belirli açıdan daha iyi çözmeye başladı. Çünkü sene başı ondan çok sıkıntı yaşıyordu. Yarış başı bir anda fark açıyordu. Mesela Barcelona'da da öyle olmuştu. 4 saniye üstüne çıkarmıştı farkı ilk yarışta. Toprak sonra son 7 turda o 4 saniyeden gelerek kapatmıştı. Onu da çözdü. Yani Bulega'nın da ritim bulduğu bir kısımda. O yüzden çok hızlı bir şekilde geri dönmesi önemliydi. Ve Toprak bence orada iyi de bir azim ortaya koydu. Yani bir başka sürücünün başına gelse belki o kadar hızlı da toparlanamayabilirdi. Yani Toprak'ın o rekabetçiliği zaten ve iş disiplini aslında çok ciddi fark yaratıyor. Çünkü şu an Superbike paddock'unda çok gerçekten yetenekli ve önemli sürücüler de var. MotoGP geçmiş olan Danilo Petrucci var, Andrea Iannone var. Ama Iannone mesela o da özel bir yetenek olmasına rağmen özellikle disiplin tarafından dolayı çok ciddi sıkıntılar yaşadı şimdiye kadar. İşte bir doping cezası falan da almıştı MotoGP'deki o döneminde. O yüzden dediğim gibi Toprak'ın zaten alameti farikaları bu sakatlık döneminde de fark yaratmasına yardımcı oldu.
Şimdi farklı bir motora geçti. Yarış kazanmayan bir takıma geçti. Bu takıma yarış kazandırdı. Motora kendisi adapte etti. Sakatlıktan döndü. Hemen bir şekilde adapte oldu yine ve tekrardan yarış kazanmaya başladı. Bu adaptasyonun ben MotoGP tarafında da olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi Toprak ikinci şampiyonluğu kazandı. Çok rahat kazanacağı bir şampiyonluktu. Hani ortada bir rekabet de yoktu. Bana kalırsa Toprak şu an Superbike'ın üzerinde bir isim.
Doğru. Bu çok net bu arada.
Ama 2025'te Superbike'de kalacak. Sen bu senenin ekstra bir sene olduğunu mu düşünüyorsun yoksa MotoGP için sağlıklı bir yol olduğunu mu düşünüyorsun?
Şöyle söyleyeyim, bence hem BMW için hem Toprak tarafı için. Yani bu Kenan abi de katarak söylüyorum, menajeri sonuçta. Hepsi için bence çok ekstra bir sene oldu. Yani açıklamalara da bakarsanız, işte sezon öncesindeki konuşmalara da bakarsanız ve ben de konuştuğumda zaten genelde hedef hani podyumlar çıkaralım. Galibiyet hani 1-2 tane işte olmadı 3-4 tane alalım. Sonra 2025'e odaklanırız. Hani şampiyonluğa orada oynarız diye düşünüyorlardı. Bence o yüzden çok ekstra oldu zaten bu sene. O açık ve net. MotoGP günün sonunda bence olacak ve umarım ki olur. Çünkü dediğin gibi hani Superbike tarafı artık toprağı çok fazla kesmiyor. Önümüzdeki sene de tabii ki bir ne derler ona, şampiyonluk unvanı koruma senesi olacak. Onun açısından da önemli hala da 2025 neticede ama Toprak'ın bu tarafta çok kanıtlayacak bir şey de kalmadı artık. Kazanacağı her şeyi kazandı. Superbike tarihinin en çok galibiyet alan sürücülerinden bir tanesi. En çok podyuma çıkan isimlerinden bir tanesi. Buradaki misyonu bence artık bu sene gerçekten bir sene erkene çekilmiş oldu. O bir tık bozdu işleri. Hani şey açısından bozdu ama hani şu açıdan düşünüyoruz. Normalde de zaten hani hep söylenen şey şuydu ilk imzalandığında BMW'li işte kontrat bitsin 2 senenin sonunda MotoGP'ye o zaman bakarızdı. Ama bu sene öyle bir geldi ki artık hani ya seneye bir gidebilir miyiz oldu. Orada da BMW biraz olmaz öyle şeye getirdi mevzuyu.
Sözleşme kartını oynadılar.
Evet, yani sözleşme kartını oynadı o tarafta. Onlar da haklı bu arada, bir şey demiyorum. Sonuçta burada bir yatırım yaptılar ki ona göre işte sponsorluklar bilmem neler. Hani öyle bir gelir noktası da var. Belirli planlarını yapmışlar 2 senelik fix. Ama günün sonunda bence er ya da geç bir şekilde MotoGP olacak. Bunu çok fazla göz ardı etmeyecektir MotoGP takımları da. Yani 2026 için önümüzdeki sene bence bir şekilde şans gelir. İlla ki hani kontrat görüşmeleri olur ama Toprak'ın özellikle orada dikkat çektiği husus fabrika desteği alması. Mevzu o. Çünkü geçen de bunu özellikle konuştuğumuzda yine ben kendi kanalıma da kapanmadan <laughs> önce orada bir özel röportaj yapmıştık. Şunu söylüyordu. Lastiklerin durumundan motosikletin ayarlanmasına kadar her şey fabrika desteği olduğu zaman daha rahat oluyor diyor. Yani bir fabrika desteği olmayan bir takımda, yani şu an mesela Pramac MotoGP'de hani bir uydu takım ama fabrika desteği alıyor neticesinde onlarda. Pecco Bagnaia ile Martin'in motosikletleri arasında herhangi bir farklılık yok. Her şey onların istediği yönde ayarlanıyor. Yani biraz Toprak'ın istediği de o eşitlik. Yani eşitlik olmadığı sürece çünkü oranın çok bir anlamı olmadığını düşünüyor doğal olarak. Çünkü bu sefer şöyle bir şey oluşacak. Rahat olmayacak. Rahat olmadığı senaryoda ne kadar fazla kendisini gösterebilecek, performansını, yeteneğini, formunu ne kadar ortaya koyabilecek, bu önemli.
Ama er ya da geç bence bir şekilde Toprak bir fenomen. Şu anda o çok net. Yani Toprak Superbike'ın çok çok üstüne çıktı dediğin gibi. Hatta bence iki teker dünyasının zaten en popüler insanlarından bir tanesi şu an. Yani MotoGP sürücülerinin gridinin hatta %70'inden belki de %80'inden daha popüler bir figür. Ben er ya da geç MotoGP ile beraber yollarının kesişeceğini bir şekilde düşünüyorum ve ümit de ediyorum. Kendisi de zaten 2026 işaret ediyor. Ama 2026'da geçemezse de, anlaşamazsa da herhangi bir takımla, yani olabilir. Sonuçta bu her takımın kendine göre bir isteği, arzusu oluyor. Toprak'ın da kendine göre arzuları olacak. Ortada buluştukları takdirde bizim için de iyi haber olur ama bakalım. Yani MotoGP umarım ki artık önümüzdeki sene bu zamanlardan biraz önce muhtemelen yaz aylarında önümüzdeki sene netleşmiş olur Toprak'ın kariyerinin devamı. Bu konularla beraber böylece dostlar bu videoyu da yavaştan kapatalım. Elimizden geldiğince aslında Toprak'ın şampiyonluğunu kendimizde bir taçlandıralım dedik. Burada değinmek istedik. Diabolica'da da ilerleyen zamanlarda daha fazla içeriği sizlerle buluşturmaya çalışacağız. O yüzden abone olup bildirimlerinizi açarak sizler de bu videolardan ve içeriklerden daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Yine beğenileriniz ve yorumlarınız da tabii ki bu videolar için önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarda ve içeriklerde görüşmek üzere.